Ahirete müteallik olan maddi, manevi, bağ bahçe, kol komşuluk, hakkınız, hukukunuz olabilir. Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Ve yine helal eder misiniz?
Helal olsun.
Ve keza helal eder misiniz?
Helal olsun.
Kendisinden razı mısınız?
Razıyız.
Razı mısınız? Razı mısınız? Hazreti Allah da sizlerden, ümmeti Muhammed'den ve merhumdan razı olsun. Amin. Ya Rabbi razı olduğun kullarına katıver. Kabrini nur eyle. Makamını cennet eyle. Affeyle. Seyyiatını hasenatlara tebdil eyle ya Rabbi. Amel defterini kıyamette sağından ve önünden alanlardan eyle. Solundan ve arkasından verilenlerden eyleme ya Rabbi. Ferruhun ve reyhanun ve cennetü naim cümlesine hepimizi dahil eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, hep beraber ne diyoruz bugün hocam?
Allah için namaza, meyyit için duaya, dört tekbir ile cenaze namazını kılmaya, her kişi niyetine uyalım, hazır olan İmam-ı Aziz'e.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhuna el Fatiha. Evet, Hazreti Allah kabul etsin efendim. Yerimiz hemen yol üzerinde. Buyurun Hazreti.
Sen mi aldın?
Hadi.
Ne yapıyor ya?